Mahsun'un anahtarı sende mi?
He?
Arabanın anahtarı. Yılmaz abinin anahtarı?
Bana verdin ya.
Yılmaz abinin anahtarı?
Yılmaz abinin anahtarını ben Yusuf'a verdim.
Yusuf kim ya?
Var ya Yusuf, tramvay görevlisi. Ümit. Gel kanki bir de şöyle çekelim. Fotoğraf hesabı.
Atlayabilirsin ya, çaya başlayabilirsin.
Abi çay yapmamızı istemiyorlar.
Öyle mi?
Aynen.
Niye?
Hazım abi istemiyor.
Ya Hazım'a baş sen karışma abi ya Hazım'a.
O zaman yapalım çay.
Abi ben çay almışım getirmişim abi ya git yap ya.
Aynen boşu boşuna bir sürü bardak aldık ya.
Yap ya git ya.
Nasıl çay olmasın mı diyorlar?
Ya sen oğlum niye beni dinlemiyorsun sen çocuk?
Abi biz istedik adam yok dedi.
Atla suları ben elimle su getirdim çay yapalım diye ya.
Hadi Ümit.
Niye su yapacağız oğlum çayı?
O iş bitti abi.
Dağıtacağız mı?
Sonra ne zaman çay yapacağım? Onu hazır yapacağım.
Ya oğlum sen yap biz içeriz anasını yap çay.
Hadi içelim o zaman, gel yapalım.
Nerede yapacaksın oğlum?
Çay organize etmek için haber verseydin. Güzel önceden iki gün su kaynadı.
Abi var sular var hazır su var ya. Herkes bir karış su kaynar ben kaynar.
Kaynayacaktı yerim kaynayacaktı kaynayacaktı.
Çay olmaz olur mu? Çay olsa ne olur yani?
Millet dağılmış abi millet.
Al abi buyur.
Gidelim hadi kendinize bakın. Ben bunu Facebook'a atarım hep bak.
Eyvallah.